Ronaldo, FB'ye gelsene. TMM ama iyi para versen geleceğim. Senin istediğin para olsun 200 milyon. Nasıl? Geliyorum abi. GS ile maçımız var. O iş bende, baba. Ezeceğiz sizi oğlum. Göreceğiz bakalım. İlk yarı sonucu 2-0. Ezik GS. İki yarı sonucu 6-2. Nasıl yenildim? Ben de Mbappe'yi alacağım. Mbappe GS'ye gelsene. Kaç milyon vereceksin? 200 milyon olur mu? Uça uça gelirim abi. Sen yürüyerek gel. Bakalım haberlerde ne var bugün? Sevgili seyirciler, Galatasaray Mbappe'ye 200 milyon euro vererek kadrosuna kattı, işte görüntüler. Mbappe GS'ye geldin. Ne düşünüyorsun? Her zaman Cimbombom. GS'yi çok severim. Ayrıca Fenerbahçe 200 milyona Ronaldo'yu kadrosuna kattı, görüntüler. Ronaldo geldiğin için mutlu musun? Şu Al Nasır'dan sıkılmıştım. İyi oldu. Ne oluyor lan futbola? Acaba yeniden mi getirsem? Beşiktaş. Gelir misin tekrardan? Bu videoya 500 gelse gelirim.